Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, yaratan, yaşatan, sayamayacağımız kadar nimet bahşeden, sonunda öldürüp bizleri her şeyimizle hesaba çekecek olan Rabbimize hamdolsun. Onun Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayınız mübarek olsun. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan bu mübarek Kur'an ayının sizler hakkında, sevdikleriniz hakkında hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Her birinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli kardeşlerim, dünyayı saran Covid on dokuz salgını sebebiyle bu yıl Ramazan ayında camilerimiz cemaatinden mahzun oldu. Cemaatimiz de camilerden mahzun kaldılar. Cemaatimize, camilerimizde vaaz edemedik. Bunun hüznünü yaşarken Yalova İl Müftülüğümüz yapmış olduğu Ramazan ayı vaaz özel irşat programında her gün bir konu ve bir konukla İl Müftülüğümüzün ve ilçe müftülüklerimizin sosyal medya hesaplarından sizlerle buluşmamızı sağlamış oldu. Allahu Teala yapmış olduğumuz bu irşat faaliyetlerinden gereken payı alabilmeyi, hissemize düşeni elde edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Evlatlarımızın yetiştirilmesinden, terbiye edilmesinden, çocuklarımıza sorumluluk bilincinin kazandırılmasından bahsedeceğim. İnşallah bu konuyu Kur'an ve sünnet bütünlüğü içerisinde sizlere izah edip faydalı olmaya gayret göstereceğim. Sizlere faydalı olabilmeyi Yüce Allah'tan temenni ediyor, sabırla dinlemenizi istirham ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, sorumluluk bilincine geçmeden önce insandan bahsetmek istiyorum. İnsan. İnsan yeryüzünün en değerli varlığı, zübde-i alem yani kainatın özü. Yeryüzünde Allahu Teala'nın iradesini temsil etme kabiliyetleriyle donatmış olduğu mükemmel ve mükerrem bir varlık. Mükemmel olduğunu ifade eden ayette Estaizu billah, Bismillah, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim buyurmaktadır Allahu Teala. Yani biz insan olduğunu en güzel şekilde yarattık. Mükerrem olduğunu, şan ve şeref sahibi olduğunu ifade eden birçok ayette var. O ayetlerden bir iki tanesinden ifade edecek olursak Allahu Teala şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillah. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Biz insan oğluna şan ve şeref verdik.
Her birimiz şan ve şeref sahibi varlıklarız. Yine Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. ثُمَّ سَوَّاهُ وَنَفَخَ فِيهِ مِنْ رُوحِهِ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Sonra o Allah o insana düzgün bir şekil verdi ve ona ruhundan üfledi. O Allah sizi kulak, göz ve gönüllerle donattı. Ne de az şükrediyorsunuz. Allahu Teala bizi yarattı, bizi yaşatıyor, kendisine kulluk etmemizi bizden istemektedir. Onun için de Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estaizu billah, bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler, bana kulluk etsinler, beni tanısınlar, beni bilsinler diye yarattım buyurmaktadır. Başka bir ayette Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Ey Habibim, onlara söyle, şayet sizin duanız, yalvarışınız, yakarışınız olmasa Rabbim olan Allah size niye değer versin ki? Rabbimiz olan Allah'ın bize değer vermesi için bizim ona güzel bir şekilde kulluk yapmamız, sorumluluk bilinciyle hareket etmemiz gerekmektedir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de insanlara da seslenirken şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühen nâsü ttekû rabbekum. Ey insanlar, Rabbinize karşı sorumluluk bilinciyle davranın. Rabbinize karşı sorumluluğunuzu yerine getirin. Kulluk şuuruyla hareket edin. وَخْشَوْا يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا اِنَّ وَعْدَ اللّٰهِ حَقٌّ فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Rabbinize saygısızlık yapmayın diye ifade ettikten sonra, yani ona karşı olan sorumluluğunuzu yerine getirin dedikten sonra Allahu Teala hiçbir babanın evladından fayda göremeyeceği, evladının da babasından hiçbir yarar sağlayamayacağı bir günden korkun. Yani kıyamet gününden. Hiç kimsenin kimseye faydası olmayan, kişinin annesinden, babasından, evladı yarinden, eşinden, dostundan kaçacağı o günden korkun buyurmaktadır. Allah'ın vaadi gerçektir, o vaat de gelecektir. Amenna. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O yoldan çıkarıcı olan şeytan da Allah ile sizi ayartmasın buyurmak suretiyle babalar olarak, yani ebeveyn olarak anneye babaya düşen sorumlulukların da Allahu Teala burada hatırlanmasını, hatırlatılmasını, onun gereğinin de yerine getirilmesini istemektedir. Elbette ki değerli kardeşlerim, Nikah bağıyla bir araya gelen eşlerin insan soyunun devamını sağlayan, dünya hayatının meyvesi olan çocukların sorumluluk bilinciyle yetiştirilmesi en önemli bir husustur. Çocuklarımız nefsimizden ve ruhumuzdan bir parçadır. Çocuklarımız dünyaya gelmesine sebep olmuş olduğumuz bir varlıktır. Dünya nimetlerinin en güzeli, en değerlisidir. Ahirete irtihalimizden sonra dünyadaki temsilcilerimizdir. Sadaka-i cariye olmasını dilediğimiz dünyadaki sermayemizdir. Çocuklarımız kökün devamını sağlayan en önemli Allah'ın bize emanetleridir. Onun için anne ve babanın en büyük arzusu çocuklarının iyi bir insan olarak yetişmesi, kemalat dediğimiz olgunluk derecesinde kendilerini geçmesidir. Bu da elbette ki bu isteğin yerine getirilmesine bakmış olduğumuz zaman anne babaya düşen çok önemli görevler vardır. Sadece anne baba olarak fizyolojik ve biyolojik olarak bir çocuğun dünyaya gelmesini sağlamak demek değildir. Çocuk dünyaya geldikten sonra ona karşı olan görev ve sorumlulukların da yerine getirilmesi Allah'ın emri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşam biçimidir. Çocukların terbiye edilmesinden babalar sorumludur. Babanın bulunmadığı zaman dede, anne, vasi, kayyım sorumludurlar. Bunların bulunmadığı yerlerde sorumluluk devlet reisliğine tevdi edilmek suretiyle çocuk hiçbir şekilde yani mürebbisiz, terbiye edicisiz bırakılmamaktadır. Şimdi bunlara bakmış olduğumuz zaman çocuklarımıza karşı olan sorumluluklarımızı hatırlamamız lazım. Çocuklarımızı toplumun metotsuz eğitimine terk etmememiz lazım. Çocuklarımızı etkileyen dış dünyada o kadar çok şey var ki. Çocuklarımızı etkileyen, yani arkadaşları var, onların bulunmuş oldukları okul ortamları var, arkadaşları var, internet, televizyon e, vesaire gibi onları her yönüyle etkileyebilecek değişik ortamlar var. Anne baba da bunları bilerek ona göre çocuklarını terbiye etmelidir. Bugün terbiye etmiş olduğumuz çocuklar sadece o çocuğun şahsiyetini geliştirme değildir. Yarınki toplumu oluşturma, yarınki cemiyeti oluşturma ameliyesidir. Terbiyenin bir dar anlamı, mikro anlamda bir dar anlamı dediğimiz dar anlamı var, bir de geniş anlamı var. O dar anlamda çocuğun şahsiyetini oluşturma, şahsiyetli, karakterli, iffetli bir insan yetiştirmedir. Ama o geniş anlamı düşündüğümüz zaman da o geniş anlamda da çocuklarımızın yetiştirilmesi yarınki toplumun, yarınki cemiyetin oluşturulması demektir. Allah'ı bilen, peygamberini bilen, kitabını bilen, Vatanını, milletini, bayrağını bilen, annesini, babasını bilen, evladı iyalini bilen insanlar olarak o toplumu yetiştirmektir. Birbirlerini hak için seven, birbirlerine karşı hak için sabreden, aynı ortamı Allah için güzel bir şekilde paylaşan, huzurlu, mutlu ortamlar oluşturmak istiyorsak, huzurlu, mutlu milletler oluşturmak istiyorsak, bunun üzerine düşen görevimi yerine getirmemiz icap etmektedir kıymetli kardeşlerim. Çünkü Allah-u Teala'nın bizden istemiş olduğu en önemli sorumluluktur. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillah. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhan nasu vel hicare. Ey iman edenler, önce kendinizi, sonra aile halkınızı, çoluk çocuğunuzu, yani bakmakla yükümlü olmuş olduğunuz insanları yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. Kendisini koruyacak, ondan sonra da evladı iyalini yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyacak, sorumluluk bilinciyle yetiştirecektir. Kıymetli kardeşlerim, sorumluluk bilinciyle yetiştirirken elbette ki evlatlarımızın bir imtihan vesilesi olmuş olduğunu da aklımızdan çıkarmamamız lazım. Allah-u Teala innema envalukum ve evladukum fitne vallahu indehu ecrun azim buyurmaktadır. Muhakkak size verilen mallar ve evlatlar bir deneme vesilesidir, bir imtihan vesilesidir. Allah büyük ecrin kendi, kendi katında olandır. İşte burada bakmış olduğumuz zaman bu ayette fitneden maksadın imtihan vesilesi olduğu, bu imtihanı kazanmanın yegane yolunun da onlara karşı üzerimizdeki vazifeyi yapmak, ahlaklarını güzel kılmak, onları hayata en güzel şekilde hazırlamak gibi terbiyevi faaliyetlerde bulunmak olmuş olduğunu, onları sorumluluk bilinciyle yetiştirmek olmuş olduğunu öğreniyoruz. Resul-i Zişan Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyurmaktadırlar ki, Hakkul veledi ala validihi en yuhsine ismehu ve yuhsine edebehu. Çocuğun babası üzerindeki hakları ona güzel bir isim koyması, onun edebini, ahlakını, iffetini güzel yapmasıdır. İşte buna dikkat ederek kendi üzerimize düşen görevleri yerine getirmemiz lazım. Çocuk anne karnından hiçbir şey bilmez varlık olarak dünyaya geliyor. Allah-u Teala buyuruyor ki Vallahu ahracekum min butun ummahatikum la ta'lemune şey'a. Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmeyen varlıklar olarak dünyaya getiriyor. Hiçbir şey bilmeyen varlıklar olarak dünyaya getirmiş olduğu insan olarak kendi üzerimize düşen görevi yerine getirip onları güzel bir şekilde zamanında eğitmemiz, ağaç yaş iken eğilir demek suretiyle onları eğitmemiz lazım.
Meşhur ahlakçılarımızdan Kınalızade Efendi der ki, Etfalin levhi idraki sade olmakla her canibe kabildir. Yani çocukların idrakleri o kadar berrak, o kadar tazedir ki onları hangi yöne yönlendirirseniz o tarafa doğru yönlenmiş olurlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan buyuruyor ki insanda on ahlak vardır. Bunlardan dokuzu iyidir, bir tanesi kötüdür. Kötü devrede olduğu zaman diğer dokuzunu da ifsad eder. Çocuklarımız da nefis taşımaktadır. Bizler de nefis taşımaktayız. Nefis insanoğluna kötülüğü emreder. Çocuklarımızı nefsiyle baş başa bırakmadan ahlakıyla, edebiyle, effetiyle, iffetiyle güzel bir şekilde yetiştirmemiz elbette ki anne baba olarak bizim sorumluluğumuzdur. Okula göndereyim de öğretmen onu eğitsin, camiye göndereyim de onu hoca eğitsin demek çok kolaycılıktır. Kendi üzerimize düşen görevi yerine getirmemektedir. Getirmemektir. Anne babalara, anne babalara çok önemli tavsiyeler var. Kalan vaktimde bunları sığdırmam elbette mümkün olmayacak. Ama ummanda bir damla misali buradan yine size anlatacağım hususları üç beş dakikaya sığdırmak suretiyle inşallah vaktimi bitirmek istiyorum. Çünkü sosyal medyada on beş dakikanın üzerinde çok fazla belki dinlenmeyebilir düşüncesiyle İl Müftümüzün başkanlığında yapmış olduğumuz toplantıda on beş on sekiz dakika arası bir video çekimimiz istenmekteydi. İnşallah ben de onu tamamlayıp sizlere, e, sizleri Allah'a emanet edeceğim. Kıymetli kardeşlerim, anne babaya tavsiyelerim. Küçük sorumluluklar ile sosyal hayata geçmesini sağlayın yavrularınızın. Sorumlulukların, sorumlulukların çocuğunuzun yaşına ve karakterine uygun olmasına dikkat edin. Sorumluluk duygusunun gelişmesi için örnek olun, rol model olun. Ona, onlara namazı sevdirirken, orucu sevdirirken, zekatı sevdirirken, fakr-ı zaruret içerisinde yaşayan insanlara yardım etmeyi sevdirirken ilk önce anne baba olarak onları siz yapın ki çocuklarda onun sevgisi ve sorumluluğu gelişmiş olsun. Çocuğunuzu tanıdığınızdan emin olun. Her çocuk farklıdır. Aynı anne, aynı babadan dünyaya gelmiş olsa bile çocukların birbirinden farklı olmuş olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Ona göre çocuğumuzu tanıyarak onlara yardımcı olup sorumluluk bilinciyle onları eğitelim, hayata hazırlayalım. Hazreti Ali Kerremallahu Veçe'nin demiş olduğu gibi kendi yaşadığınız çağa göre değil, onların yaşayacakları çağa göre onları yetiştirin. Küçük yaşlardan itibaren onlara aşılamaya başlayın. Çocuğunuza dini sorumluluk bilinci kazandırmak için çok büyük gayret gösterin. Nübüvvet medresesinin aşısı, ruhu ve manevi dünyayı geliştiren bir aşı olmuş olduğunu onların zihinlerine kazıyın. Bu aşıların önemleri elbette ki bugünkü önemli konumuz olan sorumluluk aşısıdır. Adalet duygusudur.
İtaat bilincidir. Adaletli bir şekilde onları yetiştirip Allah'a ve peygamberine itaat eden, annesine babasına itaat eden güzellikler ortaya koymasına gayret gösterelim. Sabırlı, anlayışlı ve destekleyici olalım. Sabırlı davranarak kurallara uyması gerektiğini anlamasını sağlamak bizim için çok önemlidir. Onları sorumluluk almaları için yönlendirelim. Sorumlulukları konusunda onlara yol gösterici olalım. Özgüvenlerinin gelişmesine yardım edelim. Sorumluluk duygusu özgüveni yükseltiyor. Sorumluluk verdikçe çocuklarımızın özgüveni de gelişmiş olacaktır. Empati kuralım. Çocuklarımızın yerine kendimizi koymak suretiyle onlara davranış sergileyelim. Örneklerle sorumluluk bilincinin kazanmasını sağlayalım. Düzenli olarak onlara yerine getirmesi gereken bir takım davranışlar, bir takım sözler söylemelerini sağlayalım. Bu da ancak biz yaptığımız ölçüde çocuklarımızda o elbette ki daha da kalıcı olacaktır. Çocuğumuzun elbette ki bizlerden ayrı bir varlık olmuş olduğunu kabul edip ona seçme hakkı tanıyalım. Ona seçme hakkı tanıyalım. Bu şekilde olumlu veyahut da olumsuz sonuçları görmesine yardımcı olduğumuz zaman çocuklarımızdaki sorumluluk bilinci çok gelişecektir. Çocuğumuzun elbette ki vermiş, çocuğumuzun vermiş olduğumuz bir görevi karşısında da ona mutlaka başardığı zaman ödüllendirme yapalım, aferin diyelim. Çocuğumuzu yüreklendirerek, cesaretlendirerek daha fazla sorumluluk almasına zemin hazırlayalım. Sorumluluklarını yerine getirme, getirmediğinde de onu cezalandırma yoluna gitmek de çok doğru bir davranış değil. Eğer bir çocuk sürekli bir şekilde eleştirilmiş ise kınama ve ayıplanmayı öğrenir. Eğer bir çocuk kin ortamında büyütülmüş ise kavga etmeyi öğrenir. Eğer bir çocuk alay edilip aşağılanmış ise sıkılıp utanmayı öğrenir. Eğer bir çocuk sürekli olarak utanç duygusuyla yetiştirilmiş ise kendisini ayıplamayı öğrenir. Eğer bir çocuk hoşgörüyle yetiştirilmiş ise sabırlı olmayı öğrenir. Sabırlı olduğu zaman da daha güzel ortamları kendisi oluşturacaktır. Eğer bir çocuğu destekleyerek, yüreklendirerek büyütülmüş ise kendine güven duymayı öğrenir. Eğer bir çocuk övülmüş ve beğenilmiş ise takdir etmeyi öğrenir. Eğer bir çocuk hakkında saygı gösterilerek büyütülmüş ise adil olmayı öğrenir, adaletli olmayı öğrenir. Eğer bir çocuk gerçekten güven ortamı içerisinde büyütülmüş ise inançlı olmayı öğrenir. İnançlı olmak çok önemli. Zaten bizim de kazandırmayı arzu etmiş olduğumuz husus budur. Eğer bir çocuk kabul ve onay görmüş ise kendisini sevmeyi öğrenir. Eğer bir çocuk aile içerisinde dostluk ve arkadaşlık görmüş ise bu dünyada mutlu olmayı öğrenir. Mutlu ve huzurlu evlatlar yetiştirmeyi Rabbim cümlenize ve cümlemize nasip eylesin. Ramazan ayınız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi her birinizin üzerine olsun inşallah.